Bin aydan daha hayırlı o gecede, rahmet ayı Ramazan'ın 27. gecesinde Leyle-i Kadir'de KONTV'de buluşuyoruz.
Kadir Gecesi, son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'le insanlığı buluşturan bir başlangıç. Müslümanların en büyük hazineye ayet ayet kavuşmaya başladığı mübarek bir gün.
İnna enzelnahu fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadr.
İslam alemi manevi haz ve vecdin doruğa ulaştığı Ramazan ayının son günlerine yaklaşmanın hüznünü taşırken bir yandan da Kadir Gecesi'ne kavuşmanın sevincini yaşıyor.
Elhamdülillahi'llezî vehebe li alel kiberi İsmail ve İshak.
Bin aydan daha hayırlı olan bu mübarek gece, Yüce Allah'ın insanlığa armağan ettiği en önemli zaman dilimlerinden biri. Kadir Gecesi'nde indirilen Kur'an-ı Kerim, insanlık aleminin kurtuluş reçetesi. Yapılan ibadetlerin mükafatsız kalmayacağı, duaların boş çevrilmeyeceği mübarek bir gece.
Merhaba ey canı canan, merhaba.
Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve ruh o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir buyruluyor. Sevgili Peygamberimiz de faziletine inanarak ve sevabını da yalnız Allah'tan bekleyerek bu geceyi ihya edenlerin geçmiş günahlarının bağışlanacağının müjdesini veriyor.
Dertli kardeşlerimiz, hasta kardeşlerimiz, hastanelerde bekleyen kardeşlerimiz var. Şifa isteyen kardeşlerimiz var. Şafi ismi Celil'in hürmetine ihsan eyle ya Rabbi.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında camilerde sadece yatsı namazı kılınacak. Teravih namazını evlerde eda edecek Müslümanlar Kadir Gecesi'ni ibadet ve dua ederek geçirecek. Ellerin semaya yükseldiği bir anda dillerden süzülecek dualar asla bireysel olmamalı, tüm insanlık için de dua edilmeli. Acı ve sıkıntı içindeki yüzlerin gülmesi ve gözyaşı dökerek yaşamak zorunda kalan Müslümanların kurtuluşu için de Yüce Yaradan'a yalvarılmalı.
Tevekkül ediyoruz. Ya Rabbi darda, bunda, zorda bırakma Allah'ım.
KONTV'de Kadir Gecesi'nde Mevlana Meydanı'ndan saat 22'den itibaren yapacağı Kadir Gecesi özel yayınıyla yine milyonları ekran başına bağlayacak.
Dualarımız dalga dalga yeryüzünü sarıp sarmalarken, Tekbirler salavatlara, zikirler gözyaşlarına eşlik ederken Mevlana Meydanı'ndan hanelerinize konuk olacak, geceyi birlikte ihya edeceğiz. Kadir Gecesi özel yayınımız Cumartesi 22'den itibaren KONTV'de.